Bakınız, iman çocuk oyuncağı değil. Bir kimse düşünün, kafir, puta tapıyor, Yahudi, Hristiyan fark etmez. Vazgeçti, yanlış itikadından vazgeçti. Geldi dedi ki La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Ne oldu şimdi? Müslüman oldu ya. Ebedi cehennemlikti. Ebedi cehennemlikti. Şimdi cennetlik oldu bir kelimeyle. Ama beyler, bu dine girmek bu kadar kolay. Çıkması çok daha kolay. Hanımınız daha önce evlenmeden önce dokunmak haram, bakmak haram, sarılmak haram, her şey haram. Oturuyorsunuz hoca efendinin önüne, dini nikahınızı kıyıyorsunuz. Aldım mı aldım, vardım mı vardım. Bir kelimeyle ne oldu? O az önce bak dokunmanın haram olduğu kadın sana helal oldu. Erkek kadına helal oldu bir kelime. İslam'da sözdür asıl olan. İşte bir kelimeyle de adam dinden çıkar. Çıkmıyorlar mı? Soytarılar çıkıyor televizyona. Espri yapıyorlar. Neymiş? Allah erkeği yaratmış. Sonra bakmış düşünmüş. Ben bundan daha iyisini de yaratırım demiş. Kadını yaratmış. Gördün mü bu espriyi? Bir stadyum dolu adam bu espriye güldü. Ben gördüm bunu. Arkadaşlar bu videoyu attı bana. Bunu seyretmek küfür müdür diye. Bunu söyleyen de, dinleyip zevk alan da, alkışlayan da hepsi gitti imanı. Hepsi. Cenneti değişmem saçının teline diye şarkı yazmış adam. Bak bak. Sensiz cennet bile sürgün sayılır. Madem unutacaktın beni niye yarattın? Şarkı sözü bunlar. Senden bir melek yaratıp secde ederdim, etmezdim. Böyle bir şarkı sözleri bunlar. Bunları dinleyip keyif alanlar da, keyif alanlar da dinden çıkıyor. Söyleyen de, yazan da, keyif alarak dinleyen de. Allah'ın dinine alakalı, Allah'ın diniyle alakalı bir şaka yapılsa, hor görülse, aşağılansa, işte o zaman kişi buna tebrik edecek, onay verecek, tasdik edecek bir hale girerse o da dinden çıkar. Üç çeşit küfür vardır beyler. Üç çeşit küfür vardır. Biri küfrü inadi. Biri küfrü inadi. İnatla Ebu Cehil gibi. İnadıyla kafir oluyor. Çünkü diyordu ki ya Muhammed ben biliyorum. Senin peygamber olduğunu ben biliyorum diyordu. Ama neden ben değil desen? Çünkü kendisi zengin, siyasi kuvveti olan, okuma yazması olan o dönemde bilgisi olan biriydi. Neden ben değil de sen diyor.
İnatça, inadıyla kafir oldu. Bir de küfrü cahili. Cahilliğinden dinden çıkıyor. Hani hep diyorlar ya hocam bilmiyordu, bilse olmaz. Bileceksin arkadaş. Allah bizi kul olalım diye yarattı. Estaizu billah. Ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Ben insanları ve cinleri sadece bana kul olsunlar diye yarattım. Kul ol. Kul olmak için de ilme ihtiyacın var. Yap o zaman, ilim öğren. Öyle değil mi? Hem bilmediğinin cezasını çekecek kişi hem de yaptığı yanlışın cezasını çekecek. İlim şart. Araba kullanmayı bilmeden ehliyet veriyorlar mı? Hakiki kul olmak istiyor isen önce o kulluğun nasıl olması gerektiğini öğrenmen lazım. Bir de küfrü istihzai, alay etmek, işte aşağılamak. İşte cennete gitmiş de aa avokado yok muymuş? Bunlar espri. Televizyonda bunlar. Bunu söyleyen de, buna gülen de, alkışlayan da hepsi birden dinden çıkıyor. İşte Efendimiz buyuruyor ya, öyle bir gün gelecek, insanlar mümin olarak sabahlayacak ama kafir olarak geceleyecek. Kafir mümin olarak geceleyecek ama sabaha kafir çıkacak. Şimşek gibi dinden çıkacak diyor. İşte o günleri yaşıyoruz biz. Dinden o kadar basit mi ya? Girmek bu kadar basit, hoşuna gidiyor. Çıkması mı işimize gelmedi? Çıkmak da girmekten çok daha kolay. Bir kişi dinden çıkarsa, e tamam la ilahe illallah dedim, geri girdim. Tamam doğru, o adeti bırakacaksın. O inanışı bırakacaksın. O yaptığın hatadan tövbe edeceksin, vazgeçeceksin. Bir insan dinden çıkarsa nikahı düşer. Nikahı düşer beyler. Tekrar nikah kıyılacak. Geçmiş ibadetlerin hepsi silinir. Hepsini de kaza edecek diyor alimler. Kaza edecek. Bazıları hac kaza edilmeyebilir. Ee, efendim çünkü mali bir ibadettir, büyük bir ibadettir demişler. Ama bütün namazını, abdestini, orucunu hepsini kaza edecek. Bir kelimeyle başına geleni görüyor musun? Adamın haberi yok. Seyretmiş o komediyi, o oradaki küfür olan espriye gülmüş, akşam da gelmiş hanımıyla birleşmiş. Al sana zina. Al sana zina. Allah bizim imanımızı son nefese kadar korusun. Son nefesimizde de imanla ona ruhumuzu teslim etmeyi nasip eylesin. Size de küçük bir tavsiyem, her akşam yattığınızda yatağınıza Kafirun suresini okursanız diyor hadis-i şerifte, Kafirun suresini okursanız imansız ölmenize, küfre girmenize mani olur. Bu surenin bereketi de böyledir. Allah imansız ölmekten bizleri muhafaza eylesin.